Rüyada kuzenini görmek. Rüyada kuzenini görmek, kişinin çevresindeki yakın insanlara dair düşüncelerini ve ilişkilerini ifade eder. Bu rüya, aile bağlarının ve sosyal çevrenin önemine vurgu yapar. Psikolojik olarak, kişinin sosyal ilişkilerini gözden geçirme ve yakın çevresiyle olan iletişimini güçlendirme isteğini yansıtır. Kişi, destek ve güven arayışındadır. Bu rüya, aidiyet ve sosyal bağlılık simgesidir. Gelecekte kişinin sosyal ve ailevi ilişkilerinde olumlu gelişmeler yaşanacağı, destek ve dayanışma göreceği bir döneme işaret eder. Kişi, ilişkilerini güçlendirmek için fırsatlar bulacaktır. Geçmişte kişinin sosyal çevresi ve aile ilişkileriyle ilgili anılar hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü duygusal durum ve sosyal bağlar üzerindeki etkisini simgeler. Kuzenini görmek, sosyal bağlar, aile ilişkileri, destek ve aidiyet simgesidir.